Estağfirullah. Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh ve bil valideyni ihsana. İsra suresi 23. ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki, Allah şöyle yazdı, şöyle takdir etti. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Ancak Allah'a kulluk edin. Ve ana babanıza iyilik edin. Lokman 14'te de Rabbimiz Estağfirullah ve vassaynel insane bi valideyh hameletu ummuhu vehnen ala vehnin. Allah ana babaya iyilik yapmayı vasiyet etti size. Ki o anne acı üzerine, zorluk üzerine zorlukla çocuğunu dünyaya getirdi. Annenin babanın hakkı çok önemlidir. Allah başkasına kulluk istemiyor, yalnız kendisine ve anne babaya da iyilik istiyor. Eyyül a'mal efdal ya Resulallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah hangi amel daha kıymetlidir diye sordular. Allah Resulü dedi ki as-salatu ala vaktiha, namaz vaktinde kılınırsa en faziletli budur. Sümme eyyü ya Resulallah, sümme birrul valideyn. Sonra anne babaya iyilik etmektir. O kadar kıymetli ki ana babaya iyilik etmek. Dünyamız için de kıymetli, ahiret için de kıymetli. Resulullah şöyle anlatıyor. Üç arkadaş yolculuk yapıyorlardı. Fırtına, kasırga, rüzgar derken bir sağanak yağmur, sırılsıklam oldular, bir mağaraya sığındılar. Mağaraya girince kendileri korundular ama diğer taraftan büyük bir gürültüyle bir kaya geldi, yuvarlandı dağın üzerinden ve gelip mağaranın kapısını kapattı. Mağaranın kapısı kapanınca zifiri karanlıkta kaldılar. Dışarı çıkmak mümkün değil. Oradan omuz verdiler, buradan zorladılar ama heyhat, kurtuluş yok. Seslerini ulaştıracak kimse de yok. Bağırsalar kimsenin duyacağı yok. Ve havasız kalıp ölüm durumuna doğru yaklaştıkça artık ümitleri kalmadı. Burada biz öleceğiz herhalde diye korkmaya başladılar. İçlerinden biri dedi ki, Allah'a sırf onun için ihlasla yaptığımız bir hayırlı işle dua edelim de Rabbimize yalvaralım. Başka bir ümit yok. Allah bizi ancak buradan kurtarır. İçlerinden biri dedi ki, Ya Rabbi, benim bir anam babam vardı.
Benim anam babam çok yaşlıydı. Onlara ben her gece sığırları, koyunları sağar, sütlerini içirir, ondan sonra yatırır, uyuturdum. Sonra çocuklara süt içirirdim. Her gece ama hiç bunu ihmal etmedim. Piri faniydi onlar. Bir gece yine sütü sağdım, ısıttım. Anam babam içsin diye geldim fakat uyuyakalmışlardı. Sütün tası elimde, onlar uyansınlar diye bekledim. Kıyamadım, uyandıramadım. Güzel uyuyorlardı. Diğer taraftan çocuklar da biz de isteriz dediler ama onlara da veremedim. Annem babam içmeden onlara hiçbir zaman vermedim çünkü. Önce onların hakkı diye. Hep böyle hizmet ettim onlara. Ve sabaha olmuş, sabaha kadar bekledim ya Rabbi. Sabaha kadar bekledim de uyandılar. Uyanınca dedim ki sütünüz içmediniz bu gece. Onlara o sütü içirdim ve bana dua ettiler. Allah'ım bunu sadece senin rızan için yaptım. Kabul ettiysen bizi buradan kurtar Allah'ım. Bir çatırdı, bir gürültü, kaya zıngır zıngır yerinden oynadı ve açıldı. Fakat dışarı çıkmaları yine mümkün değil. Ama hava geldi. En azından hava almak mümkün oldu. Bir diğeri elini açtı. O da dedi ki ya Rabbi, aşık olduğum bir kadın vardı. Fakat o bana karşılık hiç vermedi. Bir zor zamanda, kıtlık zamanında kadın benden borç istemeye geldi. Ona dedim ki bana kendini teslim edersen sana borç veririm. Yapma, Allah'tan kork dedi. Allah'tan utan dedi. Ben de olmaz diye direndim ama sonra da pişman oldum ve çağırdım. Dedim ki al, hakkındır, vazgeçiyorum, sana helal olsun. Ve elimi sürmedim ben o kadına. Zor zamanda elimi sürmedim. Bunu sırf senden korktuğum için yaptım Allah'ım deyince kaya yine çatırdadı ve biraz daha açıldı ama yine çıkamadılar. Üçüncüsü de dedi ki ya Rabbi, benim yanımda işçiler vardı. Fakat birine acil bir şey oldu, çekti gitti, alacağını o gün almadı. Onun alacağıyla ben bir koyun aldım. O koyunu besledim, büyüttüm, bir gün gelir veririm diye. Fakat gelmedi adam. Aradan yıllar geçti. Koyun kuzuladı, çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Ama ben hep onu ayırdım ona. Harcamadım kendime. Bu o işçinin hakkıdır diye. Yıllar sonra adam şurada bir alacağım kalmış diye uğradı. Benden o günün alacağını istedi. Küçük bir şey diye bekliyordu. Alacağımı almaya geldim, varsa verirsen diye söyleyince şu gördüğün sürü senin dedim. Benimle alay etme dedi. Alay etmiyorum. Ben seni yıllarca bekledim ve bunları büyüttüm dedi. Çoğaldı çoğaldı senin oldu.
Adam aldı bir sevinçle, bir duayla, hamd ederek, şükrederek gidişi var ki ya Rabbi, bunu ben sırf senin rızan için yaptım deyince kaya çatır çatır yuvarlandı ve mağaradan kurtuldular. Duaları kabul eden Allah'tır. Ana babaya sütü sabaha kadar bekleyecek, ondan sonra uyansın da içireyim diyecek evlat hayırlı evlattır. Sadece telefon edip nasılsın, iyi misin deyip halini hatırını bilmeyen, onu sormayan, kendini gece gündüz genç, çocukken, bebekken esirgeyen, üzerine titreyen ana babasını hiçbir şey gibi saymayan, sevmeyen insanlar nasıl hayırlı olabilir? Nasıl hakkını ödeyebilir? Annenin hakkı ödenir mi? Kime iyilik edeyim ya Rab, ya Resulallah? Annene buyurdu. Sonra kime iyilik edeyim? Sonra yine annene. Sonra kime iyilik edeyim? Sonra yine annene. Dördüncü kez kime iyilik edeyim daha sonra deyince babana buyurdu. Ananın hakkı da ömür boyu gönlünde gezdiriyor. 50 yaşına da gelsek, 60 yaşına da gelsek, 80 yaşına da gelsek anne için o evlattır, çocuktur. O hep bizi düşünür. Uzaklaştıkça yanında onun ciğeri yanar. Gözü hep yollarda olur, ufuklarda olur. Üzmeyelim. Varken kıymetini bilelim. Ana babası ya da biri sağ iken cenneti kazanamamış olana yazıklar olsun diyor Peygamber Efendimiz. Cenneti kazanmanın yollarından biri de ana baba duasıdır. Allah onlara bir şefkat vermiş, bir merhamet vermiş. Tabii büyüyünce aklımız başımıza geliyor. 5 yaşındayken çocuk anam babam her şeyi bilir dermiş. 10 yaşına gelince bunlar bazı bir şeyler bilmiyor dermiş. Küçümsemeye başlarmış. 15'ine gelince anam babam çok şey bilmez dermiş. 20'sine gelince anam babam zır cahil, bunlardan bir şey olmaz dermiş. 25'ine geldiğinde annem babam bazı şeyi biliyor dermiş. 30'una gelince anam babam çok şey bilir. 35'e geldiğinde bunlar her şeyi bilir dermiş. 40'ına geldiğinde bir insan anam babam yaşasaydı da onlara sorsaydım dermiş ama giden gelmiyor ki. Rabbim güden, ahirete irtihal eden tüm anne babalarımızın ruhunu şad eylesin. Güzel bir benzetme yapmış üstad. Diyor ki annen yoksa kimsen yok diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.